Evet, selam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Efe. Bu güzelle hatırlarsanız en son şey yapmıştık. Undyne'in savaşını geçmiştik. Ve en son Elfis'in yerine durdurmuş. Ama ben bu kez şey yaptım. Birazcık daha ilerledim. İşte birazcık daha ilerleyip burada durdum. Videoyu kesilmesin diye, videoyu kesmeyeyim diye burada durdum. Evet, Poppy kardeşimiz burada bizi bekliyor.
Oho insan, aha insan gelmiş. Undyne'e takılmaya hazır mısın?
İkiniz sağlam arkadaş yapmak için planım var. Takılacak mısın? Evet.
Tamam, arkamda kal.
Pişt. Ona bunu verdiğinden emin ol.
Bunlara bayılır.
Selam Pap. Selam Papyrus. Ekstra özel birebir antrenmanına hazır mısın? Olmaz mıyım? Bir arkadaş da getirdim. Selam. Tanış. Neden ikiniz de buyurmuyorsunuz? Bak Undyne. Arkadaşım sana kendi kendine bir hediye almış. Aa, sağ ol. Ben diğerlerinin yanına koyayım. Başlamaya hazır mısın? Hoppala ve cuppala. Şimdi hatırladım. Tuvalete gitmem gerekiyor. Siz ikiniz eğlencenize bakın. Poppy neden camdan atladın? Oğlum camdan niye atlıyorsun, salak mısın? Neden sen buradasın? Zaferini yüzüme vurmak için mi? Beni daha fazla küçük düşürmek için mi? Bunun için mi?
Delirttin lan beni! Lan beni!
Hayır. Beyler ben o tarafları keseceğim. Tekrardan buraya yanlışlıkla haberim olmadan bir anda unuttum, dağıldım. Evet dedim. Hayır diyecektim. O yine soğuk kısmına geldiğinde ben videoyu keserim, burayı devam ettir. Evet beyler. Geri döndüm. Devam ediyoruz. Neden sen buradasın? Zaferini yüzüme vurmak için mi? Beni daha fazla küçük düşürmek için mi? Bunun için mi? O zaman neden buradasın? Dur. Dur, anladım. Senin arkadaş olacağımı sanıyorsun demek ha? Öyle mi?
Gerçekten mi? Ne kadar güzel. Kabul ediyorum. Hadi hep birlikte arkadaşlık içinde gülüp oynayalım. Dermişim. Neden senin arkadaş olayım ki? Eğer misafirim olmasaydın seni şimdi burada haklardım. Sen herkesin umutları ve hayallerinin düşmanısın. Hiçbir zaman arkadaşın olmayacağım. Şimdi evimden defol.
Lanet olsun. Ne kadar yazık. Undyne senin arkadaşı olur sanmıştım. Ama galiba yanlış tahminde bulunmuşum. Bu zorluğun üstesinden gelemedi.
Zorluk bu. Ne? Papyrus, dur bir dakika. Yine burayı keseceğim. Kahretsin. Senin arkadaş olmayacağımı mı düşünüyor? <laughs> Ne komik ama. Senin gibi etkisiz biriyle istediğim zaman arkadaş olurum. Ona göstereceğim. Dinle insan. Dinle insan. Saatlerdir yanlış kişinin sesini yapıyorum. Biz sadece arkadaş olmayacağız. Biz kanka olacağız. Seni o kadar çok sevmeni sağlayacağım ki ben başkasını düşünemeyeceksin. Benden başkasını düşünemeyeceksin. <laughs> Mükemmel intikam. Neden oturmuyorsun? Oturup devam etmek istiyor musun? Rahat mısın? Sana içecek bir şeyler getireyim. Her şey hazır, ne istersin? Unutmuşsun burayı. Hey, ayağa kalkma. Sen misafirsin. Otur ve keyfine bak. Cidden burada unutacağımı düşünmüyorsunuz değil mi bu arkadaşlar? Ha? Burası Undyne'ın randevu sahnesindeki en çok bilinen sahne. Ben burayı niye unutayım ki? Neden ne istediğini işaret etmiyorsun? Mızrak kullanabilirsin. Çay hemen geliyor. Çünkü diğerlerini kabul etmiyordu. Suyu kaynaması biraz vakit alacak. Tamam, her şey hazır.
Dikkat et, sıcak. O kadar sıcak değil. İç artık şunu. Çaydan bir yudum aldım. Ateş gibi. Ama onun dışında gayet güzel. Gayet güzel değil mi? Hiçbir şey aşırı kıymetli arkadaşıma layık değil. Hey, yani o çayı seçmen biraz garip. Altın çiçeği çayı. Asgore'un favorisi. Aslında şimdi düşününce bana biraz onu hatırlatıyor. İkiniz de tam bir pısırıksınız. Yani birazcık. Ha, müzik çok güzel lan. Bilirsin ben biraz fevri bir çocuk. Bir kere en güçlü olduğumu ispatlamak için Asgore'la savaşmaya çalıştım. Çalıştım ve vurguluyorum. Ona bir tek darbe bile vuramadım. Daha kötüsü o süre boyunca karşılık bile veremedim. Çok küçük düşmüştü. Daha sonra özür diledi ve aptalca bir şey söyledi. Affedersin, beni nasıl yeneceğini öğrenmek ister misin? Evet dedim ve o andan itibaren beni eğitti. Bir gün antrenman sırasında sonunda onu devirebildim. Kötü hissettim. Ama o sevinçten açık saçıyordu. Kız tekmelendiği için böylesine sevinen birini ilk görüşüm. Her neyse, uzun lafın kısası beni eğitmeye devam etti. Ve şimdi ben kral muhafızlarının başıyım. Yani odunları savaşması için eğiten benim. Papyrus gibi. Ama dürüst olmak gerekirse hiç bilmiyorum. Acaba Papyrus kral muhafızlarını almalı mıyım? Sakın ona bunu söylediğimi söyleme. O sadece yani güçsüz olduğu için değil. Kendisi aslında müthiş sağlamdır. O sadece o çok masum ve kibar. Yani bak, seni yakalaması gerekiyordu ve onun yerine seninle arkadaş oldu. Onu asla savaşa yollayamam. Küçük gülümseyen parçalara ayrılır. İşte nedenin bir kısmı da bu. Ona yemek yapmayı öğretmeye başladım, biliyor musun? O yüzden belki hayatında başka bir şey de yapabilecek. Özür dilerim, çok uzun süre konuştum. Şeyin bitti, değil mi? Sana biraz daha getireyim. Bekle bir dakika. Papyrus, onun yemek dersi şu an başlaması gerekiyordu. Ve eğer o dersi almak için burada değilse onun yerine sen almalısın.
İşte bu. Papyrus ve beni hiçbir şey yemek yapmaktan fazla yakınlaştırmadı. Demek onun dersini sana verirsem hayal edemeyeceğin kadar yakın olur. <laughs> Biliyor musun? Eline yakın arkadaş olacağız. Sosuyla başlayalım. Sebzeleri en büyük düşmanmış gibi hayal et. Şimdi yumruklarınla ezerek tuza çevir onları. Nasıl ezeceksin? Sert. Sebzeleri tüm gücünle yumrukladın. Bir domatesi devirdin. Evet evet. Bunu sağlıklı besinlere karşı tek yürek oluyoruz. Şimdi benim sıram. Bunları sonra kazıyıp kaseye koyarız. Ama şimdi makarnayı ekliyoruz. Ev yapımı makarnalar en güzeli. Ama ben hazır market ürünü alıyorum. En ucuz öyle. Hey. Sadece tencereye koy. Nasıl koyacaksın? Şiddetti. Her şeyi koyabileceğinden sert tencereye fırlattı. Su dahil. Boş tabanından çarpıp kırıldı. Evet evet, bu işi çok sevdim. Tamamdır. Şimdi makarnayı karıştırma zamanı. Ne kadar çok karıştırırsan o kadar iyi olur. Hazır mısın? Hadi yapalım. Of, bırak ben yapayım. Ondan sakin ol. <laughs> İşte budur. Tamamdır. Şimdi son adım olarak ocağı aç. Ocak senin tutkunu sembol etsin. Umutların, hayallerin yanan ateşlere dönsün. Hazır mısın? Sakın kendini tutma. Daha sıcak. Tamam mı? Seni şapşal. Ocak sadece tek yöne daha sıcak. Kahretsin. Daha sıcak. Of, bırak ben yapayım. Gördün mü? Ne oluyordu lan? Ha, patladı. Ocak patladı gerizekalı. Ocak patlattı. Aman ya. Papyrus'ı bu kadar yemek yapmamasından şaşmamalı.
Sırada ne var? Kolaj defteri mi? Arkadaşlık bileziği mi? Of, kimi kandırıyorum? İyice batırdım değil mi? Burayı geçeceğim. Heh, burada sırası gidiyor zaten. Asla arkadaşım falan diyorum. Yenildim. Evim bir savaş alanı. Senin arkadaş olmaktan bile başarısız oldum. Bu kadar. Misafirim olman umurumda değil artık. Son bir rövanş ikimiz de tüm gücümüzle. Kayıp onurumu ancak böyle geri kazanabilirim. Hadi şimdi bana bütün gücünü vur. Hey! Ne? Yapabileceğinin en iyisi bu mu? Tüm gücünle vurduğun halde beni incitmek için en ufak niyetin yok demek ha? Heh, biliyor musun? Aslında ben de seni incitmek istemiyorum. İlk başta senin safça dalaverelerinden nefret etmiştim ama bana şu anki vuruş şeklin bana eğitim birini hatırlattı. Şimdi senin sadece saftirik bir ezik olmadığını biliyorum. Sen koca yürekli saftirik bir eziksin. Aynı onun gibi. Dinle insan. Görünüşe göre sen ve Asgore'un kaderinde savaşmanız var. Ama onu tanıyorum. Büyük ihtimalle istemeyecek. Konuş onunla. Eminim ki evine gitmek için onu ikna edebilirsin. Eninde sonunda zalim bir insan olarak buraya düşecek ve senin yerine onun ruhunu alacağım. Mantıklı değil mi? <laughs> Ve eğer Asgore'a zarar verirsen insan ruhlarını ele geçireceğim. Bariyerin açıp seni ölmekten beter edeceğim. Arkadaşlar bunun işidir değil mi? <laughs> Şimdi bu yanan evden defol git. Eğlenceliydi, ha? Başka zaman takılmak zorundayız. Ama sanırım başka bir yerde. O zamana kadar galiba Papyrus'lara takılacağım. Yani bana ihtiyacın olursa Karaltan'a uğra, tamam mı? Hah, eğer yardıma ihtiyacın olursa Papyrus çaldır yeter, tamam mı? Aynı yerde olduğumuz için benimle de konuşabilirsin. O zaman sonra görüşürüz serseri. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Şu etrafta çıkan videolardan da diğer videolara ve Undertale'ın önceki bölümüne gidebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.